Evvela vacip oldur cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana. Her işi asan ide Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, herkes ebter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın de müdam, Allah adı ile olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diyen.
Yok mu mevlüt şey defteri yok mu? Mevlüt defteri yok mu? Odada mı?
Aşk ile gel indi Allah diyelim. Derd ile göz yaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kılan padişah, ol kerim, ol rahim, ol ilah.
Birdir ol, birliğine şek yokturur. Gerçi yanlış söyleyenler çokturur. Cümle alem yok iken o var idi, yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insü melek. Arş-ı ferş-ü ay gün hem nuh felek. Sun ile bunları ol var eyledi. Birliğine cümle ikrar eyledi. Kudretini izhar edip hem ol celil. Birliğine bunları kıldı delil. Ol dedi bir kere var oldu cihan. Olma derse mahvolur ol dem hemen. Bes Muhammed'dir bu varlığa sebep. Şu çiçeği alsana orada şişe. Sıdk ile anın rızasın kıl talep. Ey azizler, işte başlar söze, bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet ki direm her kim tutar, mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyleye ana. Kim beni ol bir dua ile ana, her kim ki diler bu duada buluna. Fatiha ihsan ide ben Süleyman kuluna. Bu okumuş olduğumuz Mevlid-i Şerif'in müellifi Süleyman Çelebi Hazretleri'nin ruhları için, kâfe ehli iman, ehli İslam'ın ervahı için, şu anda uzaktan yakından bu cemiyetimize iştirak eden ve bu duaya amin diyen bu kardeşlerimizin ölmüşlerinin ruhları için, bu sünnet merasimimizin hayırlara vesile olması için, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesine uygun olarak sünnet olmuş olan bu yavrumuzun hayırlı, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yaşaması, büyümesi ve sıhhatli bir şekilde hayatını devam ettirmesi için, cümle geçmişlerimiz, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ruhu tayyibeler için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.